Oğlum lan. Hah tamam hadi.
Ellerin bana bağlanır, hiç hayır söyleme.
Ah bana. Ah be.
Diz çöküp sana yalvarır, dudakların bana fısılda yakınken öyle.
Al işte seni küçük.
Bu rüyadan biri beni uyandırır, saatler geçmiyor. Bu rüzgar artık esmiyor, bana senden kalan hatıralar da yetmiyor.
Of.
Ellerim üşüyor, fotoğraflar konuşmuyor.
Yerleştirildi.
Bu zalim dünyada hiçbir şey
Abi şaka gibi oynuyorlar ha.
Ölme vakti.
beni ısıtmıyor. Bir sahne kurmuşum, Kadıköy'de buluşmuşum, seninle ağlayıp saatlerce konuşmuşum. Verdiğim sözleri birer birer unutmuşum.
Evet.
Üzgünüm sevgilim, düşlerimde savrulmuşum. Bu da bu karları nasıl taşır anlamadım. Ben bir kez vuruldum, bir daha hiç kalkamadım. Sevmeyi denedim, afalladım afalladım, denedim olmadı. Hiç kimseye inanmadım. La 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 la.
Eli almazsan çok kötü.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Öldü.
Canım sevgilim, derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor.
Ultim hazır.
Bırak beni konuşayım en azından bugün. Bugün de sonbahardayım, soracak olursan ben şimdi uzaklardayım.
Dikkat!
Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor.
Ben nasıl öldüm?
Bırak beni konuşayım en azından bugün. Bugün de sonbahardayım, soracak
Tek Phoenix olmuş.
Oy.
olursan ben şimdi uzaklardayım. Ben sana gel dedim, İçimde kaybolan papatyalarda gözlerim. Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi, gururu ayaklar altına alınmış biri gibi.
Ben öldüm ya, bilerek oynamıyorum.
Ben sana gel dedim, İçimde kaybolan papatyalarda gözlerim.
Helal oğlum. Adamım benim.
Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim.
Aldın hadi oğlum, hadi oğlum. Adamım.
Hayatı kahrolan gibi, gururu ayaklar altına alınmış biri gibi.
Bilal.
La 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 la. La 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 la. La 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 la
Spike C'de düştü.
Aga.
la.
Lord Kralı.
Sana gel dedim, İçimde kaybolan papatyalardı gözlerim.
Tut basılı tut.
Eski bir radyodan çalan şarkıyı
Can ver can.
Ben kaçar.
dinledim. Hayatı kahrolan gibi, gururu ayaklar altına alınmış biri gibi.
Çok yavaşsın. Ayakta kalan son.